Dolduruyorsunuz. Çok güzel performansınız var.
Çok şükür.
Var. Sunumunuzdan dolayı, e, bu güzel e, konserinizden dolayı da ben sizlere teşekkür ediyorum.
Rica ederim başkanım, yeni başlıyoruz. Daha ısınma turlarındayız. Daha çok şey yapacağız. Değil mi arkadaşlar? Evet.
Çok değerli hemşehrilerim, üç günden beri gerçekten çok güzel e, bir etkinlik gerçekleştirdik. Ben katılanların, katılan herkese teşekkür ediyorum. İnşallah Orhaneli bundan sonraki süreçlerde de gerçekten bu, bu güzel etkinliklere devam edecektir. İlçemizi tanıtmak adına yapmış olduğumuz bu faaliyetlere siz değerli misafirlerimiz ve değerli hemşehrilerimizden destek istiyoruz. Sizler Orhaneli'nin gitmiş olduğunuz her yerde birer elçisi olun. O güzel ilçemiz Orhaneli gerçekten çok güzel şeylere layıktır. İnşallah bundan sonraki süreçte de ilçemizi daha iyi yerlere hep birlikte getireceğiz. Ben e, hepinize tekrar katılımlarınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Ceceli, e, o beni arar zamanla, ben onu ararım. Kendisiyle karşılıklı böyle görüşmemiz var, konuşmalarımız oluyor. Tabii bugün de sizlerle buluşturduk. Bundan dolayı öncelikle, öncelikli olarak ben gerçekten çok mutluyum kendisini gördüğümden dolayı. Ve inşallah sizler de çok mutlu olmuşsunuzdur.
Aynı şekilde başkanım.
E, çiçeğimizi takdim etmek istiyorum. Hoş geldiniz çiçeğimizi.
Başkanım çok teşekkür ederim. Arkadaşlar çiçeği sizlerden kendime kabul ettim. Çiçeğimize alkış gelsin. Çok teşekkür ederim. Başkanım stüdyoda bundan bir tane var, yanına koyuyorum ikincisini de.
Bir de Sayın... Evet. Şimdi e, bunu takdim ederken bir önceki sanatçımıza söylemiştim. Aynı e, ifadeleri size de kullanmak istiyorum. Orhaneli ilçemiz e, tarihi gerçekten çok şanlı bir ilçedir. Bursa'nın fethinden önce Osmanlı döneminde burası önce fethedilmiş. Bursa'nın fethi için gerçekten buralarda önemli çalışmalar yapılmış ve akabinde Bursa fethedilmiş. Tabii ki e, daha sonra Cumhuriyet döneminde Cumhur, e, Türkiye Cumhuriyeti'ne ilk uçağını alan, Türkiye Türkiye'ye ilk uçağını alan Orhaneli ilçesidir. Yine e, ikinci uçağını yine almıştı. İki tane uçak hediye etmiştir. Milletimizden toplanan paralarla. Tabii ki en önemlisi de şudur. Türkiye'nin en fazla Çanakkale'de şehit veren ilçesi Orhaneli ilçesidir.
Bu gece yalanlarını umutsuz senle anılarım.
Düşündüm sensiz yarınlarımı, bulamadım bir çare. Vah vah. Gözüne gördüm hayat benim elim. O bakışla yaşam sebebim. Yukarı bu kulunu hep denedim. Orası bu gece ölüm sebebim. Gözüne gördüm hayat benim elim. O bakışla yaşam sebebim. Yukarı bu kulunu hep denedim. Bütün eller kalksın yukarı. Kaderin cilvesi yer bitirir, Leyla Mecnun'u dize getirir. Şimdiki aşklar şişe çevirirken masada dostlar kışın içirir. Kaderin cilvesi yer bitirir, Leyla Mecnun'u dize getirir. Şimdiki aşklar şişe. Gökyüzünde ay parlardı, saçlarında yakamozlar. Bu hasretliğin resmidir, anlatsam da anlamazlar. Gökyüzünde ay parlardı, saçlarında yakamozlar. Haydi eller. Rüzgar savursun saçını, elimsizsin da şaşını. Beklesene yine başını, elbet bir gün.